Bu acıklı hikayeyi izleyelim. Buyurun.
Bir gün beni Yılmaz abi aradı. Dedi ki İbo'yu da al gel dedi. Ofisteyim bekliyorum dedi. Kelebeğin Rüyası ile ilgili bir şeyler söyleyecekmiş. Aldım İbo'yu da gittik. Dedi ki Eser dedi, eğer 40'ar kilo verirseniz Kelebeğin Rüyası'ndaki başroller siz olacaksınız dedi. Şimdi ben açık konuşayım. Biz 40 kilo vermedik. Veremedik. Denemedik.
Şimdi seni satmak gibi olmasın kardeşim ama ben bir 3 kilo verdim. Bir süzüldüm. Ama bu çabamı takdir etmedikleri gibi bana rolü de vermediler. Ne oldu? Üzüntüden 10 kilo aldım. 7 kilo zararlıyım ben ya. Hadi filmi geçtim. Filmi bu köşeye bırakın yani. Bu 7 kilo zararın hesabını kim verecek bana ya? Hesabı kim verecek ya? Hesap ya. Hesap. Çek please.
Tamam sakin.
Çek.
Ben Kelebeğin Rüyası'nın en büyük mağdurlarından biriyim. Yılmaz abi beni bir gün aradı, çağırdı. Gittim işte, gel dedi Oğuzhan'cığım, koçum, aslanım, en yetenekli öğrencim falan övgüleri geçiyorum. Dedi seni Kelebeğin Rüyası'nda başrol düşünüyorum ama bayağı bir kilo vermen lazım filan. Tabii ben bu haberi alınca başladım soğan ekmek yemeye. Sadece soğan ekmek. Hatta bir yerden sonra iyice gaza geldim. Ekmeği de bıraktım, sırf soğan yedim. 3 öğün soğan. Sonunda ne oldu? Rolü kaybettiğim gibi eşimi, dostumu, arkadaşlarımı da kaybettim. Leş gibi kokuyorum ben şu an. Bak kameraman da kaçtı.
Bana teklif bile gelmedi. Günlerce telefonun başında bekledim ben. Sıfır cevapsız arama. Annem aradı, bakkal aradı, eski sevgilim aradı, pislik. Telefon şuramda uyudum ben. Belki Yılmaz Erdoğan bir gün arar diye. Şimdi o yediğim radyasyonun hesabını kim verecek bana?
Ben Yılmaz'ı İstanbul'a ilk geldiği günlerden beri tanırım. O zamanlar Beyaz Şov'una daha yeni başladığı zamanlar. Kardeşim dedi, senin dedi tarzını çok beğeniyorum. Seninle bir film yapalım dedi. O gün bugündür bekliyorum. Tarzımı da hiç değiştirmedim Yılmaz. Yılmaz beni böyle sevdi diye 17 senedir Beyaz Şov'u da hiç değiştirmedim. Beyaz Şov niye değişmiyor diyenler var. Şimdi artık Yılmaz düşünsün.
Hadi biz yokuz filmde. Kim var? Mert'le Kıvanç. Ha. Kıvanç Tatlıtuğ'la Mert Fırat. Ya. <laughs> Ya bırak Allah'ını seversen ya. Benim daha diyecek bir tek kelimem yok benim bir tane.
Ya sinemada eskisi gibi değil ki kardeşim ya. Post prodüksiyon diye bir şey var ya. Şimdi sen bilgisayarda benim kafayı kes. Kıvanç Tatlıtuğ'unkini koy. Kafa Kıvanç, vücut İbo. Al sana mitolojik bir hayvan ya. Ya fantastik seyircisini de çağırıyorsun sen filme. Ya gişeyi ikiye katlayacaksın belli ki ya. Ya kardeşim bırak. Ya sana bir şey soracağım. Kıvanç mı ben mi? Kıvanç mı ben mi?
Neyse ben 3 ay soğan ekmeği yedim. Son gün çağırdı beni. Oğuzhan dedi. Sen de şair tipi yok. Ya Allah aşkına. Şimdi mi anladım ben de şair tipi olmadığını? Çocuk oyuncağı mı bu? Bu yaptığın ayıp değil mi filan gibi şeylerin hiçbirini söylemedim. Sonuçta her an bir şeyler yazabilecek biri kendisi ve her an bir rol verebilir. Eline bakan insanlarız. I love you hocam.
Bakın bana tenkit geldi, tehdit geldi, tekzip geldi, tertip geldi. Gerçi bunlar da tek tük geldi. Ama teklif gelmedi ya. Gelmedi.
Bakın ben hakkını yemeyeyim. Bana kilo ver demedi. Ben kendiliğimden verdim. Belki beni bir yerde oynatır diye. Filmi çekeceğiz dedikten sonra da ben defaeten kendisine sordum. Yani hocam ne zaman çekeceğiz? Ben size başka bir şey söyleyeyim. Ben size başka bir şey söyleyeyim. Organize işlerdeki Tolga Çevik ilk başta bendim. Kelebeğin Rüyası'ndaki Behçet Necatigil de ben. Hepsini geçtim. Bunların hepsini geçtim. Vizon Tele'deki Siti Ana bendim. Gitti Demet Akbağ verdi. Bu filmleri bir de bu gözle izlemenizi rica ediyorum.
Sonra gönlümü almak için küçük bir sahne verdiler bana. Gittim oynadım. Onu da montajda atmışlar. Hadi Yılmaz abi attı. Anladım. Kıvanç. Sen niye korumadın kardeşini? Sen neydi sahnemiz? Ha Kıvanç? Kime diyorum Maviş? Sarı. Bundan sonra benim için Kıvanç Tatlıtuğ değil, sıradan alelade bir sarısın sen. Sarı! Ne yapıyorsun sarı?
Sadece film olayı değil ya. Yılmaz sürekli oynuyor benimle yani. Bak beraber eve çıkalım dedi bana. Gitti sonra Belçim'le evlendi. Yani sıkıntı biraz da oradan kaynaklanıyor yani. İşte düğün yapıyoruz dedi. Kimseyi çağırmıyoruz. Kendi aramızda yapıyoruz dedi. Nasıl kendi aranda yapıyorsun ya? Ben basından öğrendim ya düğünün nerede olduğunu. Ben o günden beri hiç kimsenin düğününe gidemedim ya. <laughs> Düğünlerde acayip şeyler yapmaktan korkuyorum biraz da. Benim olayım biraz başka aslında.
İkimiz bir iddiaya girdik bir kız üzerine. İkimiz de birer şiir yazacağız. Kız hangisini beğenirse o kazanacak.
Bir kızın şiir beğenmesi şairin de beğeneceği anlamına mı gelir?
Filmi bir de bizim farkımızla izleyin. Giri bu.
İkimiz bir iddiaya girdik bir kız üzerine. Kız kimin şiirini beğenirse o kazanacak.
Benim niye haberim yok?
Ne oldu, korktun mu?
Bir kızın şiiri beğenmesi, şairin de şiiri beğendiği anlamına mı geliyor? Sizce hangisi doğru? Takdir Türk halkının. Ne?